Tecno Camon 40, teknoloji meraklılarının ilgisini çeken bir akıllı telefon olarak piyasaya sürüldü. İşte bu cihazın temel özellikleri. Kamera, Camon 40, 50 megapiksel OIS ana kamerasıyla dikkat çekiyor. Bu kamera, kullanıcılara yüksek kaliteli fotoğraf çekme imkanı sunuyor. Ekran, cihaz 120 Hz yenileme hızına sahip. Ekranıyla akıcı bir görüntü deneyimi vaat ediyor. 6.78 inçlik ekran boyutu ile geniş bir kullanım alanı sunuyor. 1082 436 piksel çözünürlüğe sahiptir. İşlemci, Tecno Camon 40, MediaTek Helio 100 işlemci ile güçlendirilmiş. Batarya, 5200 batarya kapasitesine sahiptir. 45 Watt hızlı şarj desteği bulunur. Diğer özellikler, 8 GB RAM ve 128 GB 256 GB depolama seçenekleriyle geliyor. 32 megapiksel ön kamera, parmak izi okuyucu ve NFC özelliği bulunur. 15 iOS 15 işletim sistemi ile birlikte gelmektedir. Tecno Camon 40, özellikle kamera performansı ve ekran özellikleriyle öne çıkıyor.